İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Feraye ve Yaman Aşkından yeni yeni paylaşımlarla karşınızdayız. Seyirciler tarafından çok sevilen güzel başarılı oyuncularımızın yeni karelerinin devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapıp bol bol yorum kısmında yazmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar, bizden bu kadar.